Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler ve dahi erenlerin yolunun pek çok olduğunu bilip hepsine birden eyvallah diyebilenler. Demiyor mu? Erenlerin çoktur yolu cümlesine dedik beli, kodesinler bize deli. Usludan yeğdir delimiz. Bunu anlasak pek çok mesele hallolacak. Erenlerin yolu çoktur. Bir büyüğüm demişti ki bu yolda temessük olur ama taassup olmaz. Temessük ve taassubun arasındaki farkı kalbinize emanet ederim. Ne demek abi temessük? Peki taassup ne demek? Ya Molla Google elinizin altında, video bitince yazıp bir bakıverin. Video deyince bir şey söyleyeyim mi daha hikayeye başlamadan önce? Agacım siz niye seyredip de abone olmuyorsunuz ya? Abone de oluverin. Bu bizim için kıymetli. Şu, şu bir milyonu bir görmemiz lazım. yüz kişi izliyorsa videomuzu altmışı izleyip geri gidiyor. Abone değil. Burada eğer güzel bir iş yapıldığına inanıyorsanız ona da bir şekilde destek oluverin. Hallacı Mansur Hazretlerinden bahsetmek isterim size bugün. Biri bir günde. Hallacı Mansur zindandadır. Bir delikanlı onun methini duymuştur ve zindanda olduğunu da bilmez. Gelip kendisine üç büyük müşkülü vardır. Onlar hakkında danışmak istemektedir. Şehre gelir. Sorar Hallacı Mansur Hazretleri nerede diye. Hallaç pamuk işiyle uğraşan demek. Hazrete Hallaç lakabının verilmesinin de bir sebebi var. Bir gün bir pamukçu dostuna gitmiş, bir müşkülü var. O müşkülü halledivermesi için kendisinden ricacı oluyor. O da diyor ki sen dükkanda dur da ben bir gideyim halledeyim. Gitmiş, işte birazcık uzun sürmüş. Geri döndüğünde işin halloldu da demiş, benim iş kaldı. Şimdi ben bu pamukları nasıl dideceğim, eğireceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Rivayet edilir ki o zaman Hazreti Mansur böyle parmaklarını pamuklara doğru uzatıvermiş. O uzatışla beraber pamuklar kendi kendine bir hallacın uğraşmasıyla didiliyor gibi didilmiş, hazır hale gelmiş filan. Bu kerametin üzerine Hazrete Hallacı Mansur demişler. Pamuk işiyle uğraşan Mansur. O delikanlı çıkıyor geliyor, Hallaca üç soru soracak. Soracağı üç soru aslında bizim de nasıl olduğunu merak ettiğimiz üç sorudur. Bizim de derdimizdir. Bir tanesi şu: sabır nedir? Kanaat nedir? Mürüvvet ne demektir? Geliyor, şehirde arıyor Hallacı. Diyorlar ki o zindanda. Allah Allah, hem Allah'ın dostu olsun hem zindanda olsun. Olacak iş mi bu? Bir söz söyledi, ondan dolayı zindana atıldı demişler. Hallac'ın söylediği söz şudur. Enel hak. Yani ben hakkım.
Demiş. Şimdi bu sözü niye söylemiş? Bu söz ne demektir? Ehli olan bilir, ehil olmayana da anlatılası değildir. Haddi zatında ehil olmayanın anlayıp anlatabileceği bir şey de değildir. Ya bu şu demek, bu mesele ne burada anlatılır, ne bu meseleyi anlatabilecek olan benim, ne de bu meseleyi sizlerin anlama imkanı, bazı istisnaları bir kenara bırakarak söylüyorum, vardır. Dolayısıyla çok girmemek lazım. Şair diyor ki, Mansur enel hak söyledi, Mansur değil can söyledi. Can içre canan söyledi, keşfeyleyip esrarını. Ya da bir başka şiirinde Salih Baba, davayı mansur eyleyen, kande göster darını, sen seni yok eyledin ya, kimden aldın varını diyor. Hazreti Mansur'un enel hak ifadesi, yani ben hakkım ifadesi sekr halinde söylenmiş bir ifadedir derler. Kabaca ifade etmek gerekirse bir sahv halinden bir de sekr halinden bahsediyorlar. Sekr sanki içki içip de sarhoş olmak gibi, sahv da o sarhoşluktan sonra ayrılmak gibi. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında diyor ki sahvı olanın sekri de vardır, makbul olan da budur, ancak o sekr altta tutulur, gizlenir. Hallacı Mansur'un söylediği sözle alakalı Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh demiş ki, Hallac'ın söylediği sözü biz izbe mağaralarda şurada burada kendi kendimize az mı mırıldanıp durduk? Anlatabiliyor muyum? Hepsi oradan geçmişler, o eşiği geçmişler de aşikar etmemişler. Aşikar edilmediği müddetçe de şer-i şerife mugayir bir hal ortaya çıkmış olmadığı için herhangi bir ceza, had onlara uygulanmamış. Mesela Hacı Ali Ramiteni Kuddise Sirruh diyecektir ki, eğer Hallac'ın zamanında Şeyh Abdülhalik Gücdüvani'nin evlatlarından birisi olsaydı Hallac'a o sözü söyletmezlerdi. Şimdi bu Evliya-i Kiram Hazretleri'nin bu hadiseye dair ifadeleri, derununu biz bilmeyiz. Ama mesela şu enteresan bir şeydir. Şeytan rivayet edilir ki son nefesinde Hallac'ın karşısına çıkmış. Demiş ki bu nasıl hal? Sen de ene dedin, ben de ene dedim. Hani ene ben demek. Allah Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emrettiği vakit şeytan aleyhillâne secde etmiyor malum. Niçin secde etmiyorsun deyince beni ateşten yarattın, onu topraktan diyor. Ben ondan hayırlıyım. Ana hayrun min. Ben ondan hayırlıyım. Şeytan diyor ben bir ben dedim. Sen de bir ben dedin. Benim üzerime zulmet, gazap yağdı. Senin üzerine rahmet yağdı. Bu nasıl oluyor deyince Hallacı Mansur Hazretleri'nin şöyle dediği rivayet edilir. Sen ben diyerek kendini ortaya koydun. Ben ise ben diyerek kendimi hakta ifna ettim. Fena fillah diyorlar ya. Aslında oradaki enel hakkı şöyle ifade ederler. Hak'tan başka bir şey yok.
Dolayısıyla bu haktan başka bir şey yoka ben de dahilim. Ama bu sözü bir söyleyen var. O zaman bu sözü söyleyen haktan başkası olamaz. O halde enel hak. Velilerden birisine demişler ki Hallaç böyle de. Enel batıl mı deseydi demiş. Elbette ki enel hak diyecek. Ama bazı şeyler dile gelesi değil. Onun için sahf hali sekr halinden üstün sayılmış. O zat, o genç delikanlı, Hazreti Hallac'ın zindanda olduğunu duyunca onu oraya ziyaret etmeye gitmiş. Geliyor, efendim diyor, benim üç tane derdim var. Buyurun evladım. Üç şeyin ne olduğunu biliyorum. Fakat bilmek yetmiyor bana. Görmek istiyorum. Sabır nedir? Kanaat nedir? Mürüvvet nedir? Bana gösterir misiniz? Bana dilinizle anlatır mısınız? Değil. Bana öğretir misiniz? Değil. Bana gösterir misiniz? Bu bana gösterir misiniz de biraz şu var. Hani İbrahim Aleyhisselam Ya Rabbi diyordu ya, öldükten sonra insanları nasıl dirilteceksin? Şüphen mi var ey İbrahim? Haşa. Yakinim artsın istiyorum ya Rabbi, göster. Kitap insana şeylerin bilgisini verir. Kendisini değil. Bu ne demek? İhlasın tarifini kitaptan okuyarak öğrenebilirsiniz. Ama kitaptan okuyup ihlas tarifini öğrenmiş olmanız sizi muhlis yapmaz. Sadakat ne demek? Kitap bunun tarifini yapar. Ama sadakati kitaptan öğrenip bildiğiniz vakit sadık olmazsınız. Sadığın ne olduğunu bilmeye başlarsınız. Nasıl bir biliş bu? İlmel yakin. İlmel yakin de malumat furuşluk mesabesinde bir biliş değildir. Derununa vakıf olarak her şeyiyle bilmektir. E ondan sonra aynel yakin gelecek. Görerek bilmek. E ondan sonra hakkal yakin gelecek, olarak bilmek. Ötesi var mıdır? Mutlaka vardır. Bilmeyiz. Bu delikanlı da diyor ki efendim ben bunları okudum kitaplarda. Sabır ne demek biliyorum. Kanaat ne demek biliyorum. Mürüvvet ne demek biliyorum. Fakat bilmek yetmiyor. Görmek istiyorum. Ha, şu eksik kaldı, ilave edelim. Peki kitaptan bilgiyi öğrendik, aldık. Bilgi de olmaya yetmiyor. Olmak için ne yapmak lazım? Çok basit cevap. Olanlarla beraber olmak lazım. İhlaslı birisi olmak istiyorsan Allah'ın muhlis kullarıyla beraber olman lazım. Onlar senin yüzüne bakacak. Sen onların yüzüne bakacaksın. Beraber çay içeceksin. İki adım yol yürüyeceksin. Sohbetini dinleyeceksin. Oturup bir lokma yemek yiyeceksin. Vakit geçireceksin. Kıratın yanında duran ya huyunda ya suyundan. Üzüm, üzüme baka baka karar. Hal saridir buyurulmuş. Hal sirayet eder. Bir şeyin bilgisi kitaptan öğrenilir, kendisi sahip olandan alınır.
Sadıkla beraber olursan adın sadıkların hizasına yazılır. Sadıklardan olur musun? Olur mu? Olur. Kim bilir nasıl olacağını? Gayretin kadar, istidadın kadar, nasibin kadar, dert edişin kadar falan bir, bir sürü bir şey bir araya gelecek de sen de onlardan olacaksın. Ama onlarla beraber olmak hiç olmazsa onlardan olmadığını anlamaya sebeptir de insan haddini bilir, boynunu büker. Niçin onlarla beraber olması gerektiğine dair bir tefekkür geliştirir içinde. Şayet Hakk'ın onun üzerinde bir muradı var, onun bu işten nasibi var ise. Delikanlı geliyor zindana. Diyor ki efendim bu üç şeyi merak ederim. Hazret bakmış ki delikanlı samimi. Bu önemlidir. Samimiyetiniz karşıdakini bazen icbar eder istediğinizi vermeye. Kul da olsa, Allah da olsa bu böyledir. Samimiyet, kalbe bakarlar orada. Bakarlar. O önemli. Hazreti Allah demiş ki otur hele, kolay. Müşküllerini göstereyim sana. Hallacı Mansur Hazretlerinin bağlıları, sevenleri zindanda olduğunu biliyor. Ona çeşit çeşit yemekler gönderiyorlar. Envai çeşit yemekler. O sırada orada sofra dolu. Hazret bir yandan gençle konuşurken bir yandan o gelen yemekleri ikram ediyor zindan arkadaşlarına. Onu ona veriyor, onu ona veriyor, onu ona, öbürünü öbürüne filan. Kendisi de kuru ekmeği suya banıp yiyor. Delikanlı biraz taaccüple bakıyor. Bu diyor kanaattir işte. Her şey sana gelir de sen onu ikram edersin, kendin bununla meşgul olursun. Kanaat budur diyor. Arz edebiliyor muyum? İbrahim Ethem Hazretleri hani dervişlerle karşılaşmış da dervişler sormuşlar, rızık bahsinde ne yaparsınız? İbrahim Ethem Hazretleri de yolun başında daha. Demiş ki efendim bulursak yeriz, bulamazsak sabrederiz. Derviş baba ona diyecektir ki Belh'in köpekleri de senin gibi yapar. Subhanallah. İrkilir nasıl? Siz ne yaparsınız peki rızık bahsinde? Biz bulursak dağıtırız, bulamazsak hamd ederiz. Derin sular. Hazreti Hallac kanaati delikanlıya bu suretle gösteriyor. Her şeyin var ama sen sana yetecek olanla idare ediyorsun. Kanaat bu. Hazreti Mevlana diyor ki yemeğin en lezzetlisiyle en lezzetsizi arasındaki fark dilden damağa geçene kadardır. Bu gırtlaktan aşağı indiği anda kebapla soğan ekmek birdir. Gaye mideyi doyurmak. Asıl olan maksuttur, bakisi füruattır. Daha söyletmeyin adamı. Delikanlı ikinci sorusunu soruyor. Peki efendim diyor, sabır nedir? Hazreti Hallac'ın ellerinde bukalar, bağlanmış elleri, ayakları zincirli. Bismillah demiş, tak açmış, zincirler açılmış, şöyle bir nazar etmiş, duvarlar yıkılmış, çıksa çıkıp gidebilecek durumda. Evladım buna sabır derler diyor.
Olur mu böyle bir şey? Böyle yapmış da nasıl açılmış? Hazreti Himen kadar mı güçlüymüş? Yok, bunun güçle alakası yok. Bu, biz sebepler alemindeyiz. Sebepler aleminde her şey bir sebebe mebnidir. Yani o kilidin açılması anahtar icap ettirir. Ama alemi melekutta Allah işlerini sebepsiz görür. Oranın ehli tık dediğinde o açılır. Himen olmasına falan gerek yoktur. Nasıl oluyor böyle bir şey? Olur. Allah dilerse olur. Mesela İbrahim Aleyhisselam ateşe atılır. Allah der ki serin ve selamette ol İbrahim'e karşı. Ateş yakmaz. Çünkü yakan ateş değildir. Yakan Allah'tır. Allah yakma der, ateş yakmaz. Hazret böyle tak açmış, bilekler açılmış, duvarlar yıkılmış filan. Evladım sabır buna derler demiş. Yani istesem şuradan çıkar giderim ama değil mi ki Allah Celle Celaluhu benim hakkımda böyle bir şey murad etti. Buradan çıkıp gitmek, bu zincirleri kırmak Allah'ın emrine muhalif hareket etmek olur. Sabretmemek olur. Sabrediyoruz. Neymiş? Sabır sadece kendine gelen belaya sabretmek değilmiş demek ki. Bak bu da bir sabra dahil. Sabır zaten türlü türlüdür. İnsan ibadette de sabredecek diyor. Nasıl sabredecek? Ya her sabah o saatte kalkıp namazı kılmak sabır gerektirir. Sabır edecek. Bir gazeteci dostumuz bir Allah dostunu ziyarete gidiyor. Evlatlarından birisiyle sohbet ediyorlar. Efendim demiş ya namazları kılayım tamam da demiş. Şu sabah namazı bana çok zor geliyor, onu kılmasam olmaz mı? Gülmüş o da demiş ki peki demiş işini daha da kolaylaştırayım. Bir tek sabah namazını kıl, ötekileri kılma demiş. <laughs> Sabah kılan öbürlerini haydi haydi kılar. Ya, acayiptir Ehlullah'ın işleri. Neyse bu delikanlı sabrı da bu suretle görerek talim ettikten sonra diyor ki peki efendim mürüvvet nedir? Hazret demiş ki yarın gel sana mürüvvetin ne olduğunu göstereyim. Efendim şimdi gösterseniz hani yarın ne olur ne yok demiş. Bugün olmaz, yarın gel sana mürüvvetin ne olduğunu göstereyim. Mürüvvet mertlik demek, yiğitlik demek. Değil mi? Her halükarda mert olmak demek. Yani mert Külhan Bey değil, harbiden mert. Nefsine de mert, gayra da mert, hakka da mert, hakkın emrine de mert. Bir zaman bir beyit yazmıştım. Yarın derdi devadır, derde muhtaç etme beni. Namertten ırak eyle, merde muhtaç etme beni. Allah merde bile muhtaç etmez. Mürüvvet o demek. Delikanlı peki diyor hay hay. Çıkıp gidiyor. Ertesi gün gelip bir bakıyor ki Hallacı Mansur Hazretlerini asmışlar. O asılması da enteresandır. Halk Hazreti Hallac'a taş atıyormuş. Bir kez ah dememiş. O taşlar geliyor, ah demiyor.
Sevenlerinden birisi, o sözü niçin söylediğini bilenlerden birisi, hem şer-i şerifin emrine mutabakat etmek kastıyla hem de onu anladığının izharı beyanında taş değil gül atmış. Gül Hazreti Hallac'a deyince ah demiş. Bilmeyenin taşı değil de bilenin gülü yaraladı beni demiş. Öyle bir ahval. Delikanlı ertesi gün çıkıyor geliyor ki Hazreti Hallac katledilmiş. Eyvah diyor, dün keşke biraz daha ısrar etseydim. Mürüvvetin ne olduğunu bana gösterseydi. Niye ben böyle ettim? Bak şimdi fırsat elimden gitti filan. Üzülmüş, eve dönmüş. Yatmış, gece bir rüya. Rüyasında bakmış ki Hallacı Mansur'un katline fetva veren Kadı Efendi cehennemliklerden. Cehenneme gidiyor. O sıra Hazreti Hallac çıkıyor meydana. Ya Rabbi diyor. O bilmiyordu. Onu bana bağışla. Affet. Benim hatırım. Affet ya Rabbi. Allah Teala da buyurmuş ki onu sana bağışladım. Hatta Hazreti Hallac'ın şöyle dediği rivayet edilir. Onun fetvası olmasaydı ben şehit olamayacaktım ya Rabbi. O benim şehadetime vesile oldu. Sen de onu affet diyor. Allah da affetmiş. Nasıl affeder Allah? Affeder. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Muhakkak ki Allah'ın velileri var ya, onlara korku da yoktur, hüzün de yoktur. Dünyada da yoktur, ahirette de yoktur. Allah yoktur dediyse yoktur. Nasıl yoktur? Niye yoktur? Kim bütün cihan kalksa yoktura yoktur dese yoktur diyenler yoktur da Allah'ın dediği gibi onlara korku da yoktur, hüzün de yoktur. Kendi yokluğunu ifade etmiş olurlar. Yoktur diyenler. Allah orada sevdiğini mahzun etmemek için onun boynunu bükmez. Bildin mi? Razı olana kadar verir Habibi edibine, ötekini de mahzun etmemek için verir. Niye verir? Sana ne? Allah niye verir? Sana ne? Ona verince senin yerin mi daralıyor cennette? Onu boş ver de hatırına verilecek bir zatın gönlüne girmeye çalış. Akıllı adamın yapacağı iş budur. Hazreti Hallac böyle deyince Cenab-ı Hak demiş ki onu sana bağışladım. Katline fetva veren kadının elinden tutmuş, onu cennet alanın kapısından içeri koymuş, ardından kendi girmiş. Bak demiş delikanlıya, mürüvvet budur işte. Mertlik diyorduk ya, mertlik de budur işte. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Derecatını âli eylesin. Bizleri de şefaatinden mahrum etmesin. Bizi de sabır, kanaat ve mürüvvet ehli eylesin. En çok da mürüvvet ehli. Bizi mürüvvet ehli eylesin. İnşallah. Yeter erenler, hava sıcak, terledim, kaçarım ben. Allah'a emanet. Eyvallah.